Ar ar ar. Şah damar. Şah damar. Ajdar. Ajdar. Ajdar.
Çikita muz da söyle.
Sıfır kilometre bir araba alırım. Tamam hocam bir daha.
Gülmeden devam et.
Hayır. Hayır.
Afşin!
Olmaz.
Afşin benim için çikita muz.
Çikita muz muz muz. Çikita muz.
Hocam dans eksik kalıyor ama.
Baştan sona kadar söyle ya. Hocam bilmiyorum ki bilsem söylerim.
Hocam dans eksik kalıyor.
Çekuli'den söyle o zaman.
Ee, Binnaz.
Düzgün söyle.
Hocam bir dakika dur şey hatırlamıyorum. Ben bir şey söyleyeyim. Şöyle şarkı söyleyeyim.
YouTube'dan açalım, sen oradan
Evet hocam o da olur.
Yok yok ya sen bilirsin.
Hocam söylesem.
İsmail Y K'dan söyle, onu kesin ezbere biliyorsun.
Ah be başka.
Dur bir dakika. Sıfır kilometre bir araba alırım.
Mahallede.
Mahallede. Hocam bilsem söylerim vallahi ya.
Bir bilmiyorum madem niye şey yapıyorsun?
Olsun hocam çıkarmazsın diye şey yaptım da.
Hocam Ajdar'ı baştan söyleyebilir mi?
Ya bildiğin bir şarkıyı söyle, otur
Oh.
Evet, aynen öyle.
hadi söyle.
Zaman gitmesin.
Hocam ben bildiğim tek şey hiçbir şey bilmiyorum.
Ajdar Ajdar.
Asi Bela'dan söyle.
İtiraf etti sonunda.
Şahdamar'ı bir daha. Dur hocam şahdamarı söyleyeyim.
Şah damarı bir daha söyle.
Şah şah şah.
Şah damar.
Dam dam dam.
Dans et dansı.
Ar ar ar. Şah damar. Şah damar. Ajdar. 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 Tamam hocam.
Ajdar söylüyor.
Ajdar'ın şarkısı hocam. Hocam söyledim.
Ya bir performans.